Çevrenize baktığınızda birçok insana farklı şekillerde durduğunu görürsünüz. Peki optimal duruş nedir ve nasıl olmalıdır? E, optimal duruşumuz, yani düzgün postürümüzde karşıdan bakıldığında omurgamızdaki otuz üç adet omurun aynı hizada sıralanmasını bekleriz aslında. Bir de bu bakış açısına, yani kişiye yandan baktığımızda da normalde bizim doğuştan var olan ve aslında düzgün kabul ettiğimiz omurgamızda üç adet eğrilik bulunur. Bunlardan birincisi boyun bölgesinde, ikincisi sırtta, üçüncüsü de beldedir. Bu eğriliklerin de zamanla şekil değiştirmesi de aslında bizdeki duruş bozukluklarının belirtilerinden birisidir. Biz fizyoterapistler sizleri önden, yandan ve arkadan olmak üzere dört yönden değerlendirerek duruş bozukluğunuzu tespit etmekte uzmanlaşmış kişileriz. Online yardımcı ekipmanları, e, ürünleri kullanmadan önce vücudumuzun referans noktalarını işaretleyerek kişiyi konumlandırarak çektiğimiz dört yönlü fotoğraflar ile foto analizi de değerlendirmemize katarak postürünüzle ilgili en ufak açısal değişiklikleri bile gözlemlemekte ve size verdiğimiz raporlarda sunmaktayız. Düzgün bir egzersiz programıyla size de optimal olması gereken bir postür sağlayabiliriz. Bunun için sizi P T Akademi'ye bekliyoruz. Sporla ve sağlıkla kalın.